Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada beş yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu, yani eğitimi susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Flash Haber T V ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle Flash Haber T V ekranlarında flash bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar bu ülkenin eğitimini, bu ülkenin Flash Haber T V kanalında flash bir şekilde flash eğitimcilerle konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Bence Türkiye'nin en önemli beyinlerinden biriydi ve hatta geçen sene kendisi çok mütevazı bir hocamız. Bence çok daha fazla ses getirmesi gereken bir ödül almıştı. Birkaç yerde haber oldu. Ee, ve bence günlerce ekranlarda olması gereken isimlerden birisi. Bilişsel Davranışçı Psikoterapiler Derneği Başkanı Profesör Doktor Hakan Türkçapar. Sayın Türkçapar, değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim. Hocam sizinle biz hep çocuklar çocuklar dedik ama bu çocukları nasıl yetiştirmeliyiz başlığı altında konuşmaya çalışacağız. Ben sekiz yaşında bir kız çocuğu babasıyım.
Evet.
Bu anlamda da özel ilgim var. Ee, çocukların nasıl yetiştirilmesi gerektiğine sahadan birisi olarak. Hocam yani çocuk yetiştirirken ben şimdi şöyle bir şey soracağım size. Şu an bizi yüz binlerce Flash Haber T V izleyicisi istiyor ve bunların çoğu anne baba. Tek bir yöntem var mı? Yani şu yöntemle devam edelim, bu yöntemle devam edelim. Ne önerirsiniz?
Şimdi tek bir yöntem var aslında, bilimin önerdiği yöntem. Şimdi biz e, ne istiyoruz çocuklarda? Bir, çocuğun kendine güvenmesini, yani bir şeyler yapabilme e, gücü olduğunu hissetmesi, güven. İki, bağlanma, sevildiğini hissetmesi, bir değere bağlanması. Üç, insan olarak ahlaki anlamda, moral anlamda e, iyi özelliklere sahip olması, etik olması. Şimdi bu üç değer eğer e, verilirse bizim çocuklarımız ileriye doğru kalıcı bir şekilde hem psikolojik sağlık anlamında hem de çevreleri açısından da çok e, olumlu, iyi bir profile sahip olurlar.
Peki.
Ama maalesef bizim güncel e, şeylere göre, e, olaylara göre diyeyim, kendimize göre moda akımlara kendimizi kaptırıyoruz.
Hı hı.
Mesela bir efendim çocuk fazla bağımsız olsun diye bazen bir bazı ailelerde aşırı e, özgürlük verme, sınır tanımama, e, bire yol, e, ez, parçala, yok et. İki, efendim sonuca hedeflilik, sonucu al, o sonucu almak için her yol mübahtır.
Hı hı hı.
E, dikkat ederseniz burada ne oluyor? Etik tamamıyla e, yok sayılıyor. Yine e, bütün bunları verirken de bizim çocuğa şöyle ol, böyle ol demekten önce iyi bir örnek olmamız gerek. Yani o ol dediğimiz şeyin yaşayan e, örnekleri olmamız gerek. Bunu e, sağlamamız gerekiyor. E, bizim temel mantığımız şu: İstediğimiz bir şey var çocukta olmasını istediğimiz. Bir tür onu e, bir hamur ya da efendim bir e, şey gibi düşünüp yoğurup biçimlendiririz zannediyoruz.
Hı hı hı.
Bu, bu da diğer problemimiz. Bu arada biçimlendirmeye çalıştığımız şey de ne kadar sağlıklı, o da ayrı mesele dediğim gibi. Ama ben o sağlığın ölçüsünü bu üç alanda, yani bir insanın e, sevilen, bağlanılan birisi olması, yani hem kendisini bir ölçüde kendisine saygısı olması, kendisini sevmesi, iki, idealize ettiği, sevdiği bir insanla bağlantı içinde olması, iki, kendi ayakları üzerinde de durabilme, bir şeyler yapabilme, otonomisi, özgür düşüncesi olabilmesi, özerk olabilmesi, üçüncü olarak da etik değerlere sahip olan e, gençler, çocuklar yetiştirmek.
Hı hı. Hı. Peki Hakan Hocam, bunların ışığında ben sahada ya da sınıfta, öğretmenlerde, anne babalarla sohbet ettiğimde ya da bir eğitim felsefecisi olarak dinler tarihine baktığımda, eğitim tarihine baktığımda hep karşımıza şöyle bir ikilem çıkıyor. Yani sopa mı, havuç mu? Ödül ve cezanın çocuk gelişimindeki yeri nedir sizin durduğunuz yerden baktığınızda?
Evet. Şimdi burada işte bizim toplumun yine kanayan bir yarasına parmak basmış oldunuz. Çünkü biz, bizim anlayışımız insanların ceza korkutma yoluyla e, davranışlarının dönüştürülebileceğine inanıyoruz. Oysa ki ceza yoluyla olan davranış değişikliği geçicidir, çok kısadır ve o cezayı veren kişinin yanındayken e, o davranış uygulanır. Ceza kişiye ne yapacağını öğretmez, ne yapmayacağını sadece öğretir. Bize ceza verenle ayrıca duygusal olarak da ilişkimiz kötü olduğu için biz onun istediklerini aslında alttan alta yapmayız, duygusal olarak kötü hissederiz. Bu aslına bakarsanız toplum düzeyinde de böyle, kişi düzeyinde de böyle. Hatırlarsınız Türkiye'de çok çeşitli devrelerde aflar e, çıkarıldı.
Hı hı.
Şimdi yine bu aflardan sonra yapılan çalışmaları biliyorum ben en son e, aftan sonra. Maalesef diyorum e, çoğu kimse yaklaşık altı ay sonra yüzde yetmişi sekseni yeniden e, cezaevine e, döndüler. Demek ki eğer bu sistem insanı e, aydınlatsaydı, insanı geliştirseydi herhalde böyle bir sonuç olmazdı. Yani bizim toptan topyekün bu sistemleri irdelememiz gerekiyor. Bu, bu irdelemeyi yapacağımız yerde tabii ki bilimin ışığında yapmamız gerekiyor. Bilim derken de şunu kastediyorum. İnsanların e, çeşitli şekillerde üretim için, ekonomi için, eğitim için e, çeşitli modeller var. Burada bizim e, en çok güvenebileceğimiz, en çok e, öğrenebileceğimiz yer bilimsel yöntem. Hani bu bir keyfi, bizim hoşumuza gittiği için falan filan değil. Çünkü bilimsel yöntem dediğimiz şey bir yöntem. Yani sizin ulaşmak istediğiniz bir sonuç var ve bu sonuca dönük olarak uygulamalarınızı en iyi şekilde nasıl yapabilirsiniz? Yansız, yönsüz bir şekilde bununla ilgili gözlem, hipotez, araştırma yoluyla ilerleyen bir dal. Yani bu bir e, ne bileyim duygusal bir e, nedenle e, seçtiğimiz bir şey değil bizim. Nasıl ki e, bir e, ne bileyim inşaatı yapmanın ya da bir ameliyatı yapmanın ya da bir hastalığı tedavi etmenin yolunu böyle buluyorsak, e, bilemiyorum tabii siz daha iyi bilirsiniz eğitimci olarak ama eğitimde de bizim tutmamız yola gereken yol bu. Yani bunu çok <laughs> güzel bir laf vardır. Amerika'yı yeniden keşfetmeyeceğiz. E, bulunmuş, kullanılmış, işe yaradığı görülmüş pek çok yöntem var. E, ve bunlar e, bekleniyor. Hani denir ya, e, akıllı insanlar hani başkalarının yaptığı hataları yapmamak için hani ondan örnek alırlar. Veya başkalarının yaptığı iyi uygulamaları uygulayarak kendileri e, daha kestirme, daha kısa yoldan ilerlerler. Hani.
Hakan Hocam, aslında bu söylediklerinizin ışığında eğitim kısmına yavaş yavaş da geçmek istiyorum. Zamanı da iyi yönetebilmek adına.
Evet.
E, aslında eğitimin klasik tanımı eğitim bireyde istendik davranış değişiklikleri yaratabilmektir. Hani ödül ve ceza bunu yaratır mı yaratmaz mı onu soracağım ama daha önemli bir şey sormak istiyorum. Şimdi biz çevremizde günlük hayatta işte az önce kızımla olan iletişiminde ya da X kişisi o çocuğuyla olan iletişiminde ödül ve ceza, yani herkes e, Profesör Doktor Nuray Senemoğlu'nun Öğrenme Psikolojisi kitabını okumamıştır. Öğretmen değildir. Ödülü ve cezayı nasıl kullanacağını bilmez. Olumlu ceza, olumsuz ceza. Direktmen günümüze geldiğimizde ödül veya ceza olarak sosyal medya, telefon, tablet günümüzün gerçekleri. Bunları e, ödül ya da ceza olarak kullanmak ne kadar doğru, uygun mudur ya da daha uygun bir kelime?
Ee, şöyle bir şey, şimdi bizim e, Değiştirmek istediğimiz davranış neyse, diyelim çocuk efendim çok, e, hadi hazır örnekten de gidelim. Sosyal medya, internet, telefon, bilgisayar oyunu, telefon oyunu, efendim bunlarla vakit geçiriyor. Buna karşılık okuma, ders çalışma, kendini geliştirecek daha köklü faaliyetlerden daha az yapıyor. Şimdi benim geliştirmek istediğim davranış ne? Bu çocuğun bu tür kendini geliştiren faaliyetlere yönelmesi. Tabii ikinci önemli noktada bu faaliyetlerden öğreneceği şeyin ötesinde bir hedefe dönük olarak sebatkarlık, sıkıntıya rağmen o hedefe dönük çalışmaya devam etmek gibi önemli özellikleri de kazanacak. Çünkü o yapıla yapıla kazanılır. Yapacağımız şey burada çocuğu karşımıza alıp hani işte bunu yap, şunu yap dememek. Bu bir tür cezadır çünkü netice vermez. Bir, örnek olmak, model olmak. İki, olumlu davranış ortaya çıktığında hiç bunu kaçırmadan hemen ödüllendirmek. Yalnız burada şu anlaşılmasın. Efendim çocuğa ben çikolata alayım, para vereyim, e, telefon alayım. Hayır. Bunlar maddi e, bir takım hediyeler. Buradaki ödülle kastettiğimiz ki çocuğun en çok belki de ödül gücü yüksek olan şey sizin ona bakmanız, ilgilenmeniz, zaman ayırmanız, yaptığı işi takdir etmeniz, aferin demeniz, onunla zaman geçirmeniz. Yani bir çocuk için o, hele de küçük çocukları düşünün, anne babayla geçirilen zaman, oynanan oyun çok çok önemlidir. Bizim bu tür gerçek ödülleri kullanmamız gerekiyor. Ha, buna rağmen diyelim ki e, tehlikeli ve yanlış bir davranış oluyor. Orada gerekirse işte olumsuz cezayı, olumsuz ceza dediğim şey de şu, yanlış anla. Olumlu ceza.
Hocam bu noktada peki cezayla mahrum bırakma, az önce dediğiniz gibi evet ödül verilecekse sözünü ettiğiniz gibi ilgili ödüller, uygun ödüller verilmeli. Peki cezayla
Birinci şey ödüller, e, olumlu pekiştirme diyelim, hatta ödül demeyelim.
Hı hı.
Birinci şart bu.
Hı hı.
Ha, bu olmadığında mesela e, ne bileyim gerçekten tehlikeli bir şey yapıyor.
Peki
Orada o tehlikeyi önleyici bir davranış içine girmek lazım. O tehlikeli olabilecek e, durumdan onu uzaklaştırmak lazım. Hani orada artık e, sabırla beklemek söz konusu değil.
Hı hı.
Hani
Kendisine zarar verecek. Peki hocam o noktada yani ceza verilirken de şimdi ceza deyince ilk başta kulağa çok kötü gibi geliyor.
evet.
Cezayla mahrum bırakma arasında bir fark var mı? Bu kısmı biraz açar mısınız?
Şimdi biz e, cezaları ikiye ayırıyoruz. Olumlu cezalandırma, olumsuz cezalandırma. Olumlu cezalandırma mesela bir örnek vereyim. Diyelim alkollü araba kullandınız. Polis e, size işte e, on bin lira ceza yazdı.
Hı hı.
Bu. E, Ya da çocuk efendi ders çalışmadı. Hiç hiç bizim önerdiğimiz şey değil tabii. Bağırma, çağırma, çocuğa hakaret etme veya tabii hiç olmayacak bir şey şiddet uygulaması anne babanın. Bunlar olumlu ceza. Olumlu ceza demek hani bir şey ekleme. Olumsuz ceza ise bir şey çıkarma. Diyelim çocuk ders çalışmadı, işte yanlış şeyler yaptı. O zaman onun sahip olduğu bir ayrıcalığı elinden almak. İşte ne bileyim telefonunu işte elinden almak. Fakat cezanın sınırlarının net olması gerek. Cezanın asla fiziksel şiddeti içermemesi gerek. Hakareti içermemesi gerek. Artı o e, düzenli şekilde uygulanması gerek. Yani uygulayamayacağın, bir kere uygulayıp iki, iki kere uygulamıyorsan o ceza falan olmaz.
Hı hı. Tutar olmaz.
Hiçbir etkisi de olmaz. Yani az sayıda olması gerek. Olumsuz cezalandırma dediğimiz sahip olduğu bir takım hakların e, elinden alınması gerek ama net ve anlaşılır olması gerek, mantığının açıklanması gerek. E, yoksa o ceza değil, hedefine ulaşmayan bir e, davranış olur. Çünkü bir kısım çocuk da aslında e, bazen diyelim işte kardeşini e, dövüyor veya hakaret ediyor veya kardeşini kışkırtıp kavga çıkartıyor çocuk.
Hı hı.
Siz de hiç çocuklarla ilgili değilken böyle bir kavga çıktığında devreye giriyorsunuz. Yapmayın, durun, bağırıp çağırıyorsunuz. Fakat çocuk bu davranışa devam ediyor. Siz zannediyorsunuz ki ben bağırıp çağırarak işte o küçüğü kışkırtan büyüğü ya da büyüğü kışkırtan küçüğü işte terbiye ediyorum. Hayır. Onun amacı ilgi çekmekse, size dikkat çekmekse aksine siz onun bağırıp çağırarak davranışını pekiştiriyorsunuz. Ayrıca da çocuğa mesela yapma diye bağırdığınızda e, bu bir tür ceza olarak ya da olma, olmaması gerek kesinlikle ama şiddet uyguladığınızda çocuk neyi görüyor, neyi model alıyor?
Hı hı.
Ha, demek ki istediğin olmadığında şiddet uygulayabilirsin, bağırabilirsin, çağırabilirsin, vurup kırabilirsin.
Yaptın.
O gücü yettiği zaman da kendisi şiddet uygulayan, bağıran, çağıran bir yetişkin haline geliyor.
Peki Hakan Hocam, tam bu noktada önemli bir şey soracağım. Yani biz e, çocuklarımızı nasıl yetiştirmeliyiz? Başlığı altında konuşmaya çalışıyoruz. Son beş dakikamız. Aslında sormak istediğim çok soru var ama başka bir programda en yakın zamanda konuşmak dileğiyle.
Evet.
Şimdi biz de günlük yaşamda okulda sahaya indiğimizde bazı öğrencilerin ya da bazı çocukların işte esen rüzgara göre, rüzgar nereden esiyorsa oraya göre yön değiştirdiğini görüyoruz. Dış kaynaklı. İşte diyoruz ki ya yiğit, koçum, aslanım, şöyle yaparsın, böyle yaparsın. Hafiften bir moda giriyor ama tekrardan çıkıyor ve şöyle ilginç bir örnek veriyoruz. İşte içten yanmalı bir motor gibi olmalısın. İç, o iç motivasyonu sağlamalısın. Kritik soru şu hocam. Çocukta içsel denetimi nasıl sağlayacağız? Ben bunu söylüyorum ama siz bu konunun uzmanısınız.
Evet. Şimdi iç, içsel motivasyon zaten işin esası. Motivasyon dıştan verilmez.
İnsanları motive eden en önemli şey işte bu üç alandır. Yani bir, ben ne zaman motive olurum? Mesela siz dediğinizde hocam çok faydalı oldu bu. Bu benim bir şey üretme motivasyonumu arttıran bir şey olur. İki, hocam siz bunu yaptığınız için biz sizi çok seviyoruz, istiyoruz. Sağ olun, teşekkür ederim. Minnettarlık, şükran, sevgi. İki bu. Üç, etik bir şey. Hocam e, iyi bir şey yaptınız, toplumsal bir şey yaptınız, faydalı bir şey yaptınız. Şimdi bu üç motivasyon insanları harekete geçiren en sağlıklı motivasyon. Çocuklarda da böyle. Mesela çocuk yürüdü. Ee, işte hani ilk yürümeyi öğrenir ya. Ne yaparsın? Alkışlarsın, aferin dersin, sevinirsin. Şimdi e, çocuk yürüdü, bir şey yok. Çocuk düştü, lan nasıl düştün falan filan. İşte bu motivasyon falan bırakmaz. Korku e, motivasyonu <laughs> azaltan en önemli şey. İnsanlar korktuğunda yeni öğrenme durur, ketlenir. İnsanlara şefkat gösterildiğinde insanlar e, daha iyi öğrenir. Yani diyelim e, işte siz, e, sen öğrencisin, işte birisi yanlış bir şey yaptın. Hoca geldi, ya böyle yapılır mı, ne biçim bir şeysin, hala öğrenemedin mi? Bir de aa bak şunu çok güzel yapmışsın ama şurayı da şöyle yaparsan daha da iyi olur. Hadi onu da ekleyelim. O zaman hevese gelir. Bizim öbürü niye bize cazip geliyor biliyor musunuz? Hani ceza sistemi. Çünkü çok basit, çok kolay. Hemen dürtüsel olarak yapabildiğimiz bir şey. Ama içsel motivasyonda öldüren bir şey. Diyelim e, efendim bir devlet dairesine gittiğimizde bir şey yaptığımızda e, işimiz görülmüyor. Amire gittik, söyledik. Amir de memura emretti. Memur tamam efendim der ama alttan alta da sizin <laughs> işinizi geciktirir.
Yavaş.
Bizim pasif agresyon dediğimiz şey. E, hele de mesela şöyle düşünelim. E, bizim öğrenciler, çocuklar, öğretmen olarak öğrencilerle, ebeveyn olarak çocuklarımızla ilişkimizde bizim öncelikle ilişkimizi iyi tutmamız esas. İnsanların ilişkisi iyi ise o kişinin söylediği şeyi yaparlar ve motive olurlar. E, hayattaki en e, zor işleri bile insanlar kendi istedikleri için içsel motivasyonla ve e, gönülden geldiği için yaparlar.
Hı hı.
Onun için e, bu, bu üç alanı beslemek ve geliştirmek içsel motivasyon oluşturmanın en iyi yolu.
Hakan Hocam son iki dakikamı söyleyeceklerinizle bitireceğim. Bütün bunları yaparken evet çocuk özne, bunları yapanlar anne babalar, ebeveynler, ben de dahil bütün ebeveynler ideal bir anne baba olmak isterler.
Evet.
Ee, ya da işte mükemmel olmak isterler. İdeal ebeveynlik nedir? Söyleyeceklerinizle bitireceğim son iki dakikamızda.
İdeal ebeveynlik Yeterince iyi olmak. Yani diyelim ben efendim çocuğun e, en ufak bir şekilde yaralanması, berelenmesine, düşmesine izin vermedim. Bu ideal bir ebeveynlik değil. Çünkü çocuk o zaman düştüğünde toparlanmayı, yaralandığında iyileşmeyi öğrenemez. Bizim o çocuğun kaldırabildiği düzeyde bir zorluğu da yaşamasına müsaade etmemiz, sabırlı olmamız, hani bir paratoner ya da helikopter anne baba deniliyor. Böyle de değil. Efendim bu çocuk hayatı öğrensin diye sekiz dokuz yaşında da e, sokağa gönderip e, efendim e, işte simit sat, efendim bilmem e, hayatı öğren olmaz. O her çocuğa ideal ebeveynlik yaşına göre değişir. Bebeklikte değişir, iki yaşında değişir, üç yaşında değişir, beş yaşında değişir. İdeal ebeveyn de bu anlamda kendini bu konularda öğrenmeye açık, gelişen, ben bildim, ben ailemden böyle öğrendim, böyle yaparım, dediğim dedik, çaldığım düdük değil, bu konuları da öğrenmeye açık olmamız gerek. Her yaşın özelliğine uygun o yeterince iyi ebeveynliği yapmamız lazım.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için. Bu arada iyi yayınlar diliyorum, başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum. Evet sevgili izleyicilerimiz, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün yine önemli bir konuğum vardı. Aslında birey ve toplum sağlığı adına sürekli ekranlarda olması gereken önemli isimlerden birisi. Bilişsel Davranışçı Psikoterapiler Derneği Başkanı Profesör Doktor Hakan Türkçapar ile çocuklarımızı nasıl yetiştirmeliyiz başlığı altında konuşmaya çalıştık. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada beş yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek bu ekranlarda konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek, herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.